Merhabalar, günaydın. Ben medyum astrolog şifacı Ferdi Bozduman. Efendim bugün günlerden pazar. Malum sokağa çıkma yasağı var. Bu sokağa çıkma yasaklarının olduğu günlerde ben size güzel bir çekim yapayım istedim. Hepinize günaydın diyorum. Şimdi güzel güzel çayınızı alın, için. Belki daha yeni uyanıp kahvesini içenler olacak. Bugün aklımdaki kişi benimle bir hayat kurmayı düşünüyor mu? Bunun üstüne bir çekim yapma kararı aldım. Biliyorsunuz dün çok yoğundum. İstanbul'daydım. Çekimlerim vardı büyük bir kanalda. Sanırsam sene sonuna doğru yayınlanacak. Ve bunlar olurken tabii ki ister istemez ben de bir izinle seyahat etmek durumunda kalıyorum. Kanal tarafından görevlendiriliyoruz. İzinlerimiz alınıyor. Benim bugün de sokağa çıkma e, şeyim geçerli, yani sokağa çıkabiliyorum ama evimde kalacağım. Sağlığım için, güvenliğim için, sevdiklerimin güvenliği için. Yani bana verilen o belgeyi beni bir yolda durdurduğu zaman polise gösterdiğim takdirde ceza yemekten kurtuluyorum. Ama bu hakka sahibim diye bu hakkı görevim dışında kullanma hakkını görmüyorum kendimde. Ben bir göreve verilmiştim. O görevi yerine gidebilmek için o belgeye ihtiyacım vardı. Sağ olsun kanal yönetimi iki günlük almış. Ama size verilen hakkı doğru, iyi niyetle kullanmanız önemli. Kendinizi ve kimseyi riske atmayınız böyle günlerde diyorum. Evet, bugün yine her zamanki gibi bugün bize veda edecekler. Ben bugün yayınlara, yayına son kez çıkartıyorum artık. Evet, yayına e, son kez çıkıyor. Evet, gördüğünüz gibi yayına hepsi bugün son kez çıkıyor. Diğer, e, diğer en sonda da e, var zaten mevcutlar. Bugün dört deste kullanacağız ortalama e, olarak. Şimdi ben öncelikle bir eril enerjiye bakmak istiyorum. E, eril enerjide ben e, bugün bunu ve e, bu desteği kullanacağım. Burada bana ulaşıp benden bireysel özel seanslar almak için Instagram'dan veya Facebook'tan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp randevularınızı alabilirsiniz. Ee, dün şifa çalışmam yoktu. Şifa çalışmaları dün gece yapmadım çünkü dinlenebildim bu vesileyle. İlk iki destemizle başlıyoruz. Evet, bir bakalım. Menajerim Utku yardımcı olacaktır zaten randevular konusunda. Bir bakalım neler var, neler yok.
Evet. Ben öncelikle bir eril enerjinin durumuna bakmak istiyorum. Bir incelemek istiyorum. Ee, nasıl bir durumda, nasıl e, bir hal içerisinde olduğunu görmek istiyorum açıkçası. Bugün farklı bir şey mi yapsak? Şöyle açayım öncelikle ben bir. Evet, kartlarımı seçiyorum. Evet. Niye hep aynı yere geliyor ya? Çözemedim onu ben. El, elim hep bir yeri yerden seçmem gerektiğini söylüyor. Evet, çok ilginç. Evet. Şimdi bir bakalım. Nasıl bilgiler gelecek bize. Bir de bu karıştırmalar olmasa daha güzel olacak da. Evet. Bunları yapacağız yapacağız diyorum önceden. Sizin yanınızda hep oluyor. Bakalım niyetimizi ettik. Evet. Evet. Bakalım bir. Eril enerjinin durumunu bir incelemek istiyorum. Eril enerjiye bir bakalım. E, eril enerji gerçekten çok böyle gününü gün ederek yaşamış bir durumda olarak gözüküyor kendini. E, ve gerçekten farkında olmadan çok çocukça adımlar atmış buradaki eril. Tabii ki şöyle bir şey, e, bu sürecin içerisinde de karşı tarafı yani sizi çok büyük bir fırtınanın içine sürüklemiş. Bu fırtınanın içine sizi sürüklerken de büyük bir e, kaos yaşanmasına sebebiyet vermiş ve bu hataları e, farkında olarak yaptığının yaptığını hani o kadar doğru görmüş ki bence o doğru görmesi bu hatanın farkında olduğunu gösteriyor. Yani kendi yaptıklarını, ben kendi zaaflarımdan vazgeçmem, kendi arzularımdan vazgeçmem. Hep böyle yeteri kadar güçlü gözüküp Bazı konularda gücünü ve istikrarını etrafında söz geçirmesi yerlere karşı geçirememiş ve size bu sözünü geçirmiş olduğunu ben görüyorum. Bu yönde bana bilgiler geliyor. E, bu yönde bilgiler alıyorum ben kolektif adına ve bu kolektif adına bu bilgileri alırken arada yani e, dişile karşı söylediği yalanlar, yaptıkları e, onun hep böyle nasıl desem şimdi bir e, ızdırap yaşamasına da sebebiyet veriyor. Bir imtihana tabi tutulmuş bir vaziyette artık bir yerden sonra durulması lazım. Eril enerjinin artık düzen istemesi lazım. Hani hmm, maymunu yakalamak için maymun şekeri çok sever ya, Hindistan cevizine küçük bir elin sığacağı kadar delik açarsınız, içine şeker koyarsınız. E, maymun elini koyduğu zaman o şekeri yumruk yaptığı zaman eli çıkmaz ve öylece yakalanır. Çünkü kurtulmaya çalışır. Şekeri de çok seviyor, bırakmaz ya. Burada işte cinsel arzular, burada tabular, saplantılar, bu anlamda söylüyorum. Artık kendine gelip hırslarını biraz bırakması gerekiyor. Hırslarını bırakırsa gerçekten onun hayatında çok büyük bir süreç başlayacak. Böylece daha böyle sürekli başa sarmayı bırakacak. Çok gününü gün ediyor ama büyük bir çıkmazın içerisinde çok mutsuz. Bunun etrafında bir avane kesim derler. E, kelime de gelmedi aklıma. Of, program partneri de olmayınca avanesi, tabii avane, tabii avane derler. Hani bir takım var böyle sürekli birbirlerini böyle gaza getiriyorlar. Çal oynasın, şu olsun, bu olsun bir e, kesim içerisinde ve doğal olarak ki bakıldığı zaman da e, büyük bir e, karmaşanın e, yaşandığını biz burada görüyoruz. Bu karmaşa içerisinde, bu kaos içerisinde e, ki mutsuzluk onda artık büyük bir yalnızlığa dönüşmüş. Tabii negatif enerjiler var. Yine çıktı. Zaten en çok erillerde çıkıyor bu negatif enerjiler. Ben dişillerde de bunu çok görmüyorum. Seanslarımda da, bireysel seanslarımda da. Evet, şu an çalışıyor, işinde gücünde bir takım yerlere uğraş veriyor. Belki bu Covid'den dolayı iş konusunda oluşan sıkıntılar oluştu onda, kayıplar oluşmaya başladı. Bu kayıpların onu zorladığını, yıprattığını ben görüyorum. Bu yönde bana bilgiler geliyor kolektiften. Bu bilgiler içerisinde de onun bir takım tedbirler almaya çalıştığını görüyorum. Evet, E, şu an aslında bir analiz de yapıyor burada eril. Hani ben haksızlık yaptım. Bu haksızlıktan dolayı imtihanlara tabi oluyorum. Ben onun hakkını yedim. Ona zulüm ettim. Ona yalanlar söyledim tarzında ben bilgiler alıyorum burada. Ve doğal olarak ki e, bu insan aslında sizinle artık uzlaşmaya varmak istiyor. Belki sizinle bir hayat kurmayacak. Bak diyecek, ben seninle olmayacağım e, ama senden helallik istiyorum diyecek. Özür dileyecek. Bu yönde bir bilgi e, geldiğini ben e, görüyorum. Bu yönde bir e, bilginin e, e, bir şeyini e, alıyorum. E, çünkü şöyle bir şey, e, evet, e, şu var, e, affedebilmeniz lazım sizin de o geldiği zaman. Yani şunu bilin, e, e, açıkça artık bazı şeyler e, konuşulacak. Yani heveslerine yenilmiş. Yani heveslerine yenilmiş olduğu için e, de çok büyük hatalar yapmış. Çok büyük e, davranışlarda bulunmuş ama arınamıyor. Arındırılması lazım. Hep diyorum şifalanma çok önemli. Şifalanma da çoğunlukla dişillerden geliyor mesela. E, yani doğal olarak ki dişil böyle adımlar atıyor. İlişkiyi gerçekten şifalandırmak için gerçek şifalandırmalardan kastediyorum. Evde oturup kendi kendinize yaptığınız e, dua ve ritüelleri kastetmiyorum tabii ki. Şimdi evet, Allah'ım ne kadar kocamanlar ya. Yani var ya, verilen parayı da hak etmişler. Gerçekten verilen parayı hak etmiş kocamanlar yani. Evet. Çok özel desteler, özel durumlar. Bakıyorum bir hemen nasıl gözüküyor. Gayet güzel gözüküyor da göstermemiz lazım ee, özel destemizi. Evet. Son derece güzel, son derece kuvvetli e, bir bağ var aranızda. O da bu bencilliğe rağmen, adım atmamasına rağmen artık sizinle keyif almak istiyor. Sizinle gerçekten artık bir yaşam kurmak istiyor. Bu hepiniz için geçerli değil. Arada tamamen ayrılanlar olacak. Çünkü o yönde de bilgiler geliyor. Ve sizinle beraber mutlu bir yaşama doğru adım atmak istiyorum diyecek. Bu adımları atarken de bu sefer tekrar ayrılmak amacıyla atmayacaksınız. Sağlam atacaksınız ve sağlam olacağını ben bunun görüyorum. Sağlam adımların olacağına dair bana e, bilgiler e, geliyor ve bunu da e, söylemek istiyorum. E, ve inanın ki yüzünüz E, gülecek nasipse e, Rabbimin izniyle bu yönde yüzünüzün güleceğini size e, söyleyebilirim. E, ben çok keyif aldım. Çok güzel cevaplar geldi şuraya kadar. Şimdi dişil ne durumda peki? Şimdi eril enerjiler dişili de çok talep ediyorlar. İnanılmaz böyle bilinçli eriller var. Dişillerini kazanmak için mücadele eden, ilişkilerini şifalandıran gerçekten eriller var. E, o yüzden bakalım. Bu kartlar da çok güzel ya. Bunları hep millete ben aldırdım. Şu mesela şu desteği diyorum. Hep ben aldırdım. Kendime bana bir denk gelemedi. E, bulamadık. Sonrasında bulduk işte. Şükürler olsun. Yani iyi. Tamam. Destelerle de havamı attım hepinize. Şimdi siz söyleyin. Bakabiliriz. Şuna bak. Sen söyle, siz söyleyin. <laughs> O güzel bir pazar olsun. Şimdi ben de kahvemi yapacağım. Belki biraz daha uyuyacağım kahveden önce yüklenirken. Tüm ev hanesi uyuyor çünkü. Evet. Gün içinde yapmak çok zor olurdu çünkü. Bakalım. Yani bir pazarım var, onu da dinlenerek geçirmek istiyorum. Gerçi bugün bazı kontrollerim var şifalardan dolayı. Akşama doğru. Normalde cumartesi pazar çalışmıyorum çünkü. Evet. Evet. Ya dişil o kadar bu ilişkiyi kurdalıyor ki buradaki dişil enerji o kadar sürekli düşünüyor ki umursamaz gibi yapsa da iyi günleri düşünüyor. Kafasında iyi bir hayat kuruyor. Ama bazı şeyleri gözden kaçırıyor. Dişilin burada aklı şuurunu çok iyi koruması lazım. Ha, dişil enerjilerde de ilişkileri bitmiş olanlar var. Kendilerinin bitirmiş olduğu ilişkiler var. Aslında geri dönmemek üzere çekip gitmişler. Ama dönmek isteyen dişillerin olduğunu görüyorum. Bu yönde bir e, bilgi geldi. Bu yönde bir e, bilgi e, alıyorum açıkçası. Ve doğal olarak ki e, güzel cevaplar var. Bu güzel cevapların içerisinde özlemi artmış, pişman. Şu anki dişillerin bir enerjisi var. İlişkileri olan dişillerin şu anki görüştükleri kişiyle, beraber oldukları kişiyle de yeterince mutlu olmadıklarını söyleyebilirim. Arada ilişkilerinin olduklarını söylüyorum. İlişkileri olanları söylüyorum daha doğrusu. Ee, yani Hmm, ve doğal olarak ki bu yönde e, cevaplar e, gözüküyor. Ben sürpriz üç tane kart seçmek istiyorum. Evet. Oradan alıyorum. Nedense. Evet. Bakalım. Evet. Barışma var. Hayatlarındaki ızdıraplar bitecek. O dişiller de kendi hatalarını, kendi davranışlarını sorgulayacaklar. Dişil tabii biraz daha verici. Ama bu vericiliği yaparken de kendini çok ifade etmiyor. İfade edemediği için de sorunlar yaşıyor. Problemler yaşıyor. Böyle de bir nokta var. O yüzden ee, evet e, bir hayat kurma durumu söz konusu ama arada tamamen ayrılacaklar da var. Bu bir kolektif açılım. Bunu her zaman söylüyorum. Efendim, evinizde kalın. E, pazarın keyfini ailenizle, sevdiklerinizle çıkartın. Hijyeninize dikkat edin bu dönemler. E, çünkü e, riskli günlerden geçiyoruz. Allah'ın izniyle bu günlerin hepsini atlatacağız. Bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlıklar almak için Instagram'dan veya Facebook'tan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp menajerim Utku'dan randevu alabilirsiniz. Ee, Allah'a emanet olun. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle, sevgiyle kalın efendim.